Seydikemer'de yangın söndürme havuzuna düşen çocuk hayatını kaybetti. Olay, Seydikemer ilçesi Dereköy mahallesindeki orman yangını söndürme havuzunda meydana geldi. on beş yaşındaki Batuhan Kaplan'ın havuza düştüğünü görenler, yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım istedi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Çocuğun cansız bedeninin bulunamaması üzerine bölgeye Sahil Güvenlik Komutanlığı su altı arama ekibi yönlendirildi. Ekiplerin çalışmasıyla havuzdan çıkarılan Kaplan'ın cesedi, Seydikemer Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.